Herkese merhaba Farklı Ama Doğru kanalı izleyicileri. Oyuncuların değişimi serimize Arka Sokaklar dizisiyle devam ediyoruz. Arka Sokaklar otuz bir Temmuz iki bin altı yılında Kanal D ekranlarında başlayan Erler Film imzalı ve yönetmenliğini Orhan Oğuz'un yaptığı on beş sezondur devam eden ve altı yüz bölüme yaklaşan köklü bir dizi. Bu videomuzda Arka Sokaklar oyuncularının on dört yıllık değişimini derledik. Hadi başlayalım. Rıza Soylu karakterini canlandıran Zafer Ergin otuz Ağustos bin dokuz yüz kırk iki yılında Ankara'da doğdu. Şu an yetmiş sekiz yaşındadır. Hala Arka Sokaklar'da oynayan Zafer Ergin elli dokuzdan fazla tiyatro oyunu ve on dokuz film dizide yer almıştır. Mesut karakterini canlandıran Şevket Çoruh otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk yedi yaşında olan oyuncu iki bin on yedi yılında Baba Sahne Tiyatrosu'nu kurdu. Birçok tiyatro ve otuz dokuzdan fazla dizi ve filmde yer almıştır. Hüsnü Çoban karakterini canlandıran Özgür Ozan beş Ocak bin dokuz yüz altmış altı yılında Bolu'da doğdu. Şu an elli dört yaşında olan oyuncu Çiçek Taksi, Çocuklar Duymasın gibi on dokuzdan fazla dizide yer aldı. Ali karakterini canlandıran Alp Korkmaz iki Mart bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da doğdu. Şu an otuz dokuz yaşındadır. Oyuncunun ilk dizisi Arka Sokaklar'dır ve hala dizide oynamaktadır. Zeynep Akyüz Ateş karakterini canlandıran Gamze Özçelik yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz sekiz yaşında olan Özçelik iki bin yılında Miss Turkey yarışmasında ikinci olmuştur. Dizide eşi olan Uğur Pektaş ile iki bin sekiz yılında evlenmiş, iki bin on bir yılında boşanmıştır. Murat Han adında oğlu vardır. Şu an kurucusu olduğu Umuda Koşanlar Derneği'nde insanlara yardım etmektedir. Murat Ateş karakterini canlandıran Uğur Pektaş on altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk bir yaşında olan oyuncu en son Survivor iki bin yirmi yarışmasına katılmış, yaşadığı sakatlıktan dolayı yarışmayı bırakmıştır. Ayla Soylu karakterini canlandıran Filiz Taçbaş bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul'da doğdu. elli altı yaşında olan oyuncu şu an Çukur dizisinde oynamaktadır. Filiz Taçbaş'ın diziden ayrılmasından sonra Ayla Soylu karakterini Hülya Kalebayır Çelik canlandırmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında doğan oyuncu şu an elli bir yaşındadır ve hala Arka Sokaklar dizisinde yer almaktadır. Pınar karakterini canlandıran Pınar Aydın on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen bir yılında Bursa'da doğdu. otuz dokuz yaşında olan Aydın oyunculuğun yanı sıra şarkı albümleri de yapmaktadır. Daha sonra Pınar karakterini Sitare Bilge canlandırmıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz yedi yaşındadır.
Sitare Bilge'nin yerine ise Pınar karakterini İpek Yaylacıoğlu canlandırmaya başlamıştır. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz altı yaşında olan oyuncu en son iki bin on beş yılında Kardeş Payı'nda yer almıştır. Belki de en çok değişen Pınar karakterine şu an Elvan Dişli hayat vermektedir. iki Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi yılında Tekirdağ Çorlu'da doğdu. Şu an otuz üç yaşındadır. Suat Çoban karakterini canlandıran Figen Evren on dört Kasım bin dokuz yüz altmış beş yılında Ankara'da doğdu. Şu an elli beş yaşında olan Evren dört yüz kırk yedinci bölümde diziden ayrılmıştır. Aylin karakterini canlandıran Özlem Çınar iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk altı yaşında olan oyuncu beş yüz yirmi birinci bölümde diziden ayrılmıştır. Emel karakterini canlandıran Itır Esen on yedi Aralık bin dokuz yüz elli altı yılında İstanbul'da doğdu. Şu an altmış dört yaşındadır. Emel Akyüz karakterini canlandıran Alev Oraloğlu yirmi bir Haziran bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an altmış altı yaşındadır. üç yüz otuz altıncı bölümde diziden ayrılmıştır. Tunç karakterini canlandıran Kerimhan Duman on üç Haziran bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi dört yaşında ve hala dizide yer almaktadır. Doktor Yavuz karakterini canlandıran İlker Yiğen bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz altı yaşındadır. Diziden dört yüz birinci bölümde ayrılmıştır. Semiha karakterini canlandıran Canan Türker bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'da doğdu. dokuz Aralık iki bin sekiz yılında elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Mekanı cennet olsun. Özlemle anıyoruz. Zeliha Çoban karakterini canlandıran Yüsra Geyik yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan yılında Samsun'da doğdu. Şu an otuz yaşında ve hala dizide yer almaktadır. Tekin Çoban karakterini canlandıran Onur Bay on dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi dört yaşında ve hala dizide yer almaktadır. Aynı zamanda Çakallarla Dans filminde de oynamıştır. Beşir Komutan karakterini canlandıran Engin Yüksel yirmi Mart bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sakarya'da doğdu. Şu an elli bir yaşındadır. En son Yedi Güzel Adam filminde oynamıştır. Metin Çoban'ı canlandıran Furkan Göksel on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi altı yaşındadır. beş yüz yirmi ikinci bölümde diziden ayrılmıştır. Şule Çoban'ı canlandıran Özge Özbütün on altı Aralık iki bin yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi yaşındadır. Diziden iki yüz dokuzuncu bölümde ayrılmıştır. iki yüz onuncu bölümde Şule Çoban'ı Manolya Aşık canlandırmaya başlamıştır. yirmi üç Mart iki bin yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi yaşındadır. Diziden beş yüz yirmi birinci bölümde ayrılmıştır. beş yüz yirmi ikinci bölümde diziye giren ve hala Şule Çoban karakterini Ecem Öz canlandırmaktadır. iki bin dört yılında İstanbul'da doğan oyuncu şu an on altı yaşındadır.
Yeşim Ak karakterini canlandıran Melda Arat yirmi beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an elli yaşındadır. yirminci bölümde diziden ayrılmıştır. En son iki bin on beş yılında Kırgın Çiçekler dizisinde oynamıştır. Vedat Müdür'ü canlandıran Murat Ormuyak on dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk altı yılında Söke Aydın'da doğdu. Şu an yetmiş dört yaşındadır. iki yüz seksen sekizinci bölümde diziden ayrılmıştır. Buket karakterini canlandıran Ayşe Eşmeli yedi Ocak bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz beş yaşındadır. yirmi beşinci bölümde diziden ayrılmıştır. Dizide Garip Kont adında geçen Alman köpeği iki bin on altı yılında ölmüş, onun yerine yeni bir Alman köpeği diziye girmiştir. Fidan Teyze karakterini canlandıran Nevra Kutal on dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yetmiş yedi yaşındadır. Diziden iki yüz doksan üçüncü bölümde ayrılmıştır. Engin karakterini canlandıran İlker İnanoğlu yirmi Ağustos bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an elli beş yaşında ve hala dizide yer almaktadır. Avukat Seyhan karakterini canlandıran Irmak Ünal on beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'da doğdu. Şu an kırk üç yaşındadır. Diziden seksen dördüncü bölümde ayrılmıştır. Yeliz Balkan karakterini canlandıran Özge Ulusoy yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da doğdu. Şu an otuz sekiz yaşındadır. Diziye seksen yedinci bölümde girip yüz yirmi beşinci bölümde ayrılmıştır. Sinan karakterini canlandıran Berk Oktay yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da doğdu. Şu an otuz sekiz yaşındadır. Diziye yüz yirmi altıncı bölümde girmiş, iki yüz ellinci bölümde ayrılmıştır. Nazike karakterini canlandıran Nazlı Tosunoğlu yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz altmış dört yılında Ankara'da doğdu. Şu an elli altı yaşındadır. Diziye yüz otuz sekizinci bölümde girmiş ve hala dizide yer almaktadır. Elif karakterini canlandıran Çağla Kubat on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İzmir'de doğdu. Şu an kırk bir yaşındadır. Diziye yüz yirmi altıncı bölümde girmiş ve iki yüz dokuzuncu bölümde ayrılmıştır. Mazlum karakterini canlandıran Cumhuriyet Kiper bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk yedi yaşındadır. Diziye yüz yirmi altıncı bölümde girmiş ve hala dizide yer almaktadır. Haydar Berk Çoban karakterini canlandıran Mustafa Efe Günay diziye yüz yirmi altıncı bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır. Müjgan Serter karakterini canlandıran Füsun Öztoprak altı Ocak bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul'da doğdu. Şu an altmış yaşındadır. Diziye yüz altmış sekizinci bölümde girmiş, iki yüz elli dördüncü bölümde ayrılmıştır. Melek Serter karakterini canlandıran Zeynep Beşerler bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İzmir'de doğdu. Şu an kırk bir yaşındadır. Diziye yüz altmış sekizinci bölümde girmiş, üç yüz on beşinci bölümde ayrılmıştır.
Rıza Efe karakterini canlandıran Kaan Uslu sekiz Kasım iki bin on yılında İstanbul'da doğdu. Şu an on yaşındadır. Seyran karakterini canlandıran Emel Gölgeçen dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk dört yaşındadır. iki yüz dokuzuncu bölümde diziden ayrılmıştır. iki yüz onuncu bölümde Seyran karakterini Yasemin Balık canlandırmaya başlamıştır. bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk yaşındadır. Diziden iki yüz yirmi üçüncü bölümde ayrılmıştır. Tibet karakterini canlandıran Mehmet Ali Yılmaz bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz beş yaşındadır. Diziden iki yüz doksan altıncı bölümde ayrılmıştır. Ömer Ateş karakterini canlandıran Ege Barutçu iki bin yedi yılında İstanbul'da doğdu. Şu an on üç yaşındadır. Diziye iki yüz onuncu bölümde girmiş, üç yüz otuz altıncı bölümde ayrılmıştır. Serdar Taşpınar karakterini canlandıran Volkan Ünal on beş Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'da doğdu. Şu an elli iki yaşındadır. Diziye iki yüz yetmiş üçüncü bölümde girip iki yüz doksan üçüncü bölümde ayrılmıştır. Arda karakterini canlandıran Tunç Oğuz dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz üç yaşındadır. Diziye iki yüz doksan üçüncü bölümde girmiş ve hala oynamaktadır. Cevher Şanlı karakterini canlandıran Nail Kırmızıgül üç Eylül bin dokuz yüz altmış beş yılında Gaziantep'te doğdu. Şu an elli beş yaşındadır. Diziye üç yüz altıncı bölümde girmiş, üç yüz otuzuncu bölümde diziden ayrılmıştır. Muzo karakterini canlandıran Gizem Soysallı dört Şubat bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'de doğdu. Şu an otuz altı yaşındadır. Diziye iki yüz doksan dördüncü bölümde girmiş, üç yüz otuz altıncı bölümde ayrılmıştır. Leyla Candaş karakterini canlandıran Gülcan Arslan bir Mayıs bin dokuz yüz seksen altı yılında Sakarya'da doğdu. Şu an otuz dört yaşındadır. Diziye iki yüz doksan dördüncü bölümde girmiş, üç yüz otuz altıncı bölümde ayrılmıştır. Yasemin karakterini canlandıran Buse Varol yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan yılında Manisa'da doğdu. Şu an otuz yaşındadır. Diziye iki yüz doksan dördüncü bölümde girmiş, üç yüz yetmiş altıncı bölümde diziden ayrılmıştır. Arif Sağlam karakterini canlandıran Can Başak on sekiz Mayıs bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an elli beş yaşındadır. Diziye iki yüz doksan dördüncü bölümde girmiş, beş yüz yirmi birinci bölümde ayrılmıştır. Deniz karakterini canlandıran Beril Kayar on Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz iki yaşındadır. Onur Yalçın karakterini canlandıran Can Nergis yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz beş yaşındadır. Diziye üç yüz otuz yedinci bölümde girmiş, üç yüz yetmiş altıncı bölümde ayrılmıştır. Selin karakterini canlandıran Oya Okar on iki Ocak bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz dört yaşındadır. Diziye üç yüz yetmiş sekizinci bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır.
Hakan karakterini canlandıran Ozan Çobanoğlu altı Şubat bin dokuz yüz seksen yılında Kars'ta doğdu. Şu an kırk yaşındadır. Diziye üç yüz seksen dokuzuncu bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır. Asiye Çoban karakterini canlandıran Melis Şalgam dört Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında Samsun'da doğdu. Şu an yirmi dört yaşındadır. Diziye dört yüz kırk dördüncü bölümde girmiş, beş yüz yirmi birinci bölümde diziden ayrılmıştır. Bahar karakterini canlandıran Merve Oflaz yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz iki yaşındadır. Diziye dört yüz kırk dokuzuncu bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır. Beyza karakterini canlandıran Aslıcan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sakarya'da doğdu. Şu an yirmi iki yaşındadır. Diziye beş yüz yirmi ikinci bölümde girmiş, beş yüz elli altıncı bölümde ayrılmıştır. Şükran karakterini canlandıran Büşra Acar bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'da doğdu. Diziye beş yüz otuz altıncı bölümde girmiş, beş yüz elli yedinci bölümde diziden ayrılmıştır. Zeyno karakterini canlandıran Ada Baykan yirmi Haziran iki bin on üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yedi yaşındadır. Diziye beş yüz otuzuncu bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır.
Ezgi karakterini canlandıran Ela Yörüklü bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bursa'da doğdu.
Şu an yirmi iki yaşındadır. Diziye beş yüz yirmi ikinci bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır.
Cemal karakterini canlandıran Yiğitcan Ergin sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdu.
Diziye beş yüz yirmi ikinci bölümde girmiş ve hala dizide oynamaktadır. Başak karakterini canlandıran Perihan Ünlücan yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz altı yaşındadır. Diziye beş yüz elli yedinci bölümde dahil olmuştur. Sinem karakterini canlandıran Gizem Terzi on dört Nisan bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz yaşındadır. Diziye beş yüz elli yedinci bölümde dahil olmuştur. Esra karakterini canlandıran Gaye Gürsel bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk yaşındadır. Diziye beş yüz altmış beşinci bölümde dahil olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.